Üstünden geçmek ne güzel.
Tek istediğim beyaz gelinlikler içinde olmak.
İlk verdiğimiz sözü tutuyoruz aslında. Evet, seçim öncesinde aslında birkaç kişi bize sormuştu makam arabası ne yapacaksınız diye. Ben de o süreçte şey demiştim. İlk evlenen gençlerimize bu makam arabasını gelin arabası yapacağım diye. Arkadaşlarımız da ilk başvuran onlar oldu. Bugün o arkadaşlarımız kullanıyor. Halkın aracıdır. O belediyedeki araçların tamamı bu halkın hizmetindeyse böyle bir şeye ihtiyaç ve böyle bir gönül işinde de insanların talebi ise yapacak çok fazla bir şey yok.
Damadın babasıyım. Tamam. Kendine evlenme için gittiğimiz zaman bize yardımcı oldu, her şeyde yardımcı oldu. Aracı da kendi bize tahsis ettiği için de kendisine de teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bizim haberimiz yoktu bu işte. Aniden oldu bu düğün meselesi. Başkan da tesadüfen seçildiği için kendine müracaatta bulunduğumuz için aracı bize komünist başkan tesis etti.